Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3 tane APK oyun indirme sitesi göstereceğim. Biri Viyaza diye. Buradan APK oyunlar indirebilirsiniz hileli. İkinci sitemiz cep net. Buradan da yükleyebilirsiniz. Örneğin burada Minecraft falan da var. Sonra neydi? Android. Yani Android Clubs var. Ben çoğu oyunumu burada indiriyorum. Güzel. Hileli. Telefonu falan Minecraft'ı burada indirdim. Dur bakalım, şimşek mahkum varmış. İşte böyle oyunlar. Şurada araba şimşek kız diyor. Onu basıyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Abone olmayı unutmayın.